Bugün Cumhuriyetimizin 99. yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimiz tüm vatanımıza, tüm birliğimize, hepimize kutlu olsun, mutlu olsun. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve yanında 18 silah arkadaşı milli mücadele planlarıyla Mayıs 1919 sabahı ilk adımı attı Samsun'a. 19 Mayıs'ta ilk adımı atan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, yol arkadaşlarını, milletimizin bağımsızlığı için canını ortaya koyan aziz şehit ve gazilerimizi rahmet, minnet ve dualarımızla anıyoruz. İlk adım 99 yıl önce bugün başarıya ulaşıyor. Yeni bir medeniyet doğuyor, bir millet diriliyor, cumhuriyet oluyor, cumhuriyet. Biz yeniden bir arada düşmanı def ederek kardeşçe ve demokrasiyle yaşatıyor Cumhuriyet. Var olsun Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet. Evet değerli hemşerilerim, dirilişin başladığı Çanakkale, ardından dört bir yanını saran düşmanlar, içerideki hainler. Tüm bunlara karşı yılmadan milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır diyen büyük bir önder. Milletçe yapılan milli bir mücadele, düşmanlarını yurdundan kovmuş, sınırlarını kanla yeniden çizilmiş yeni bir devlet, yeni bir cumhuriyet. Bugün kardeşçe yaşıyorsak, ayırmaya çalıştıkları, bölmeye çalıştıkları bu millet yumruk gibi bir aradaysa bunu Cumhuriyete borçluyuz. Elle, taşla, sopa ve silahla, nesi varsa onunla ardına bakmadan mücadeleyle koşanlara çok ama çok borçluyuz. Bizler bu Cumhuriyeti kadınlarımıza borçluyuz. Ne de güzeliz bu meydanda. Değerli hemşehrilerim, bu azim ve kararlılıkla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına son adım atarken söz veriyoruz. Cumhuriyetimizi yükselteceğiz, yaşatacağız. Çok değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da dediği gibi ikinci yüzyılında Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Evet, biraz önce söyledik, yine söylüyorum ve her zaman söylemeye devam edeceğim. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Cumhuriyet! Cumhuriyetimizin 99. yılı hepinize kutlu olsun. Sağ olun, var olun. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun.